Merhaba arkadaşlar, Tülay İğne Oyalar YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün elimizde çokça ipimiz var. Bu iplerle güzel minyatür bir model çalışacağız. Hemen iplerimizin nosunu paylaşalım sizlerle. Daha sonra modelimizle başlayalım. Hemen önümdeki yeşil ipimi alıyorum. beş yüz altmış üç no ve e, bebe mavim üç bin kırk üç no ve pembe renk ipim fuşya beş yüz yirmi sekiz, sarı ipim var yedi yüz elli bir, krem renk ipim beş yüz arkadaşlar. Ve geldik koyu renk mavi ipim iki yüz altmış iki no. Hepsi de dört katlı ve oyalı suni ipek arkadaşlar. Hemen başlayalım. Tülbentim e, krem rengi arkadaşlar. Zürafamı çektim. Daha sonra yeşil ipimi takarak hemen ara modelimizle başlayalım. Arada hiç sayı bırakmadan hemen diğer sayıma geçerek başladım. Buradan bir yuva kurmuş oldum ve ipimi geriye alıyorum. Daha sonra yuvamın içine tekrar geri döndüm ve burada bir tane orta boy pırpır oluşturdum. Yanındaki sayıma gelerek bu şekilde sabitledim. Alt zürafanızı yeşilde geçebilirsiniz. Tercih meselesi arkadaşlar. Farklı renklerle de çalışabilirsiniz. E, zürafanıza göre sayılarınızı e, küçükse e, atlayabilirsiniz. Büyükse hiç atlamanıza gerek yok. Geldim hemen. Bir tane atlıyorum. Benim zürafam çünkü çok küçük yapılmış. Ben ona göre ayarlıyorum. Sizler de e, zürafanıza göre, yani sayılarınıza göre ayarlayın. Geldim hemen tekrar ipimi geriye alıyorum.
Ve buradan iki tane orta boy pırpır yapıyorum yuvamın içine. İkisini de aynı yuvanın içerisine yapıyorum. Tek düğüm çalışıyoruz. Şöyle göstereyim. Ve geldim hemen hiç arada sayı bırakmadan yanındaki sayıma geldim ve sabitledim. Dediğim gibi e, zürafanıza göre çalışın. Geliyorum hemen yanındaki sayıma, atlamadım, ona göre çalışıyorum. Büyük gelirse bir tane atlıyorum. O şekil e, ayarlarsanız hiçbir zaman e, işiniz kötü gelmez. E, üst üste durmaz. Ve geliyorum tekrar yuvamın içine tek düğümle orta bir pırpırımı oluşturdum ve çektim. Geldim hemen yanındaki sayıma ve sabitledim. Ben burada bir tane sayı atlayacağım. Ona göre ayarlıyorum. Sayılar çok sıkışık olunca zürafaları ona göre ayarlıyorum ki işim kötü olmasın. Geriye dönerek eyvah işte ben e, sayı şey zürafalarımı e, çok küçük yapmışım, modeli nasıl kuracağım ya da çok büyük yapmışım, modeli nasıl kuracağım, atlayabilirsiniz ya da hiç e, atlamayabilirsiniz. O şekil ayarlayın. Tekrar e, sökmenize gerek kalmayacak. Benim dediğim yöntemle yaparsanız ortadaki sorunu kaldırmış olursunuz. Şimdi buranın içine iki tane sayımı yerleştirdim. Geldim ve yanındaki sayıma battım ve sabitledim. Ara modelimiz bu şekil. Ben biraz devam edeyim, geliyorum. Ara modelimizi e, bu şekil biraz ilerlettim. E, ve şimdi şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane yapmışım ara modelini. Çok fazla e, minyatür olduğu için çok araya e, mesafe koymak istemiyorum. Ama dediğim gibi e, zürafasını yeşille geçerseniz e, burası daha yoğun kendini gösterecektir. O yüzden e, tercih sizin. Şimdi ara modelimizin üst pırpırlarını da yapalım. Daha sonra e, orta modelimizle devam edeceğiz.
Şöyle iki tane e, pırpırımız vardı yan yana. İpimi hemen pırpırıma sabitledim. Şöyle biraz ipimi de bıraktım. Geldim hemen yanındaki pırpırıma. Şöyle arada biraz mesafe, çok fazla değil. Şu kadarcık bir mesafe bıraktım. Tekrar ipimi geriye alıyorum. Şöyle. Şu ipimizi keseceğiz tabii. Şimdi buradan beş tane minyatür pırpır yapacağız. Aynı yere, yuvamızın içine beş tane aynı boyutta minik pırpırlarımızı oluşturuyoruz. Ayarlıyorum bu şekil. beş tane aynı yere e, pırpırlarımızı tamamladık ve ipimizi şöyle alttaki ipimizi bu şekil kesiyoruz. Tekrar böyle farklı e, saydığımız renklerle, dilediğiniz e, renklerle yapıyoruz. Şöyle ikili olanları aynı şekil az önce yaptığımız gibi farklı renklerimizle oluşturuyoruz. Sabitledim. Şuradaki ipimi de getiriyorum ki şuradan kes, kesmeyelim. E, kirli görüntüsü olmasın. iki İpimi tekrardan geriye alıyorum. Bu şekilde tekrar yuvamın içine, bakın burada bir yuva oluşturuyorum. Buranın içine tekrar aynı şekil beşer tane pırpır yaparak hemen geliyoruz. Bu şekil tamamlamış olduk. Şimdi arada pırpırlarımız vardı, tekli olanlar. Şimdi tekli olanlara geçiyoruz. Hemen sarı ipimle aralarında geçeceğim. Dilerseniz bu şekil istiyorsanız bu şekilde çok güzel e, duruyor. Tabii ki dediğim gibi her zaman e, müşteri e, tercihi. Şimdi arada pırpırlarıma da bu şekil üç defa doluyorum. Sabitledim ve tekrar aynı yere, yani pırpırımın içinden üç defa dolayarak bu şekil birer tane şöyle nokta koyuyoruz. Tekrar aynı şekil geldim. üç defa doluyorum. Buraları da aralarına bu şekil iğnemizin üstüne üçer defa dolayarak ipimizi hiç kesmeden devam ediyoruz ve daha sonra ipimizi temizleyeceğiz tabi. Aradaki pırpırlarımızı da oluşturduk ve şimdi geldik ara modeli, pardon, <laughs> ara modelimizi yaptık ve şimdi geldik çiçeğimize. Ee, çiçeğimiz lale olacak arkadaşlar. Farklı e, bir defada oluşan e, bir lale modelimiz. Hemen arada bir, iki, üç, dört tane sayımı bırakıyorum. dört tane sayımı arada bıraktım ve beşinci sayıma iğnemi sabitledim. Şimdi arada bir tane sayımı bırakıyorum. Geldim hemen yanındaki sayıma ve ipim kötü oldu. Değiştirip geliyorum. İpimi değiştirdim. Video çekerken böyle arkadaşlar. Normalde hiç böyle şeyler başımıza gelmiyor ama e, video çekerken böyle olaylarla e, karşılaşıyoruz maalesef. E, şimdi bir tane sayımı bıraktım ve geldim yanındaki sayıma geldim. Arada bir sayı bıraktım. İpimi geriye alıyorum. üç tane sayım ile başlıyorum yaprak yapmaya. İpimi tekrar geriye alıyorum.
Her iki tarafında artırma yaparak sayımı beşe yükseliyorum. Pardon, beşe yükseltiyorum. Orta artırma yapmıyorum. Sadece her iki taraftan sayımı artırma yaparak beş yapacağım. Sayımı şu an beş yaptım. İpimi tekrar geriye alacağım. Sayım beş olduktan sonra her iki taraftan artırmamı bırakıyorum. Şimdi eksiltiyorum ta ki sayım bir olana dek her iki taraftan eksilttik. İpimi kesmeden devam ediyorum. Aradaki iplerimizi daha sonra kesmeyi unutmayalım. Şöyle bol bıraktım. Arada iki tane orta boy, şöyle orta boy pırpırımızı, iki tane orta boy pırpırımızı oluşturuyoruz. Şimdi tekrar üç tane sayımı yerleştirerek az önce yaptığımız yaprağımızın aynısını bu tarafa da yapıyoruz. üç tane sayımı yerleştirdim. Her iki taraftan artırmamı yaparak beşe yükselttik ve daha sonra sayımız beş olduktan sonra tekrardan her iki taraftan artırmamızı bırakarak sayımız bir olana dek yaprağımızı eksilterek bir ile bitiriyoruz. Ben yaprağımı yapıp geliyorum. Yaprağımızı tamamladık. Ben şimdi e, ilk modelimizi kremle yapmak istiyorum. Yani ilk çiçeğimizi e, daha belirgin ve e, görüntüsü daha açık olsun diye.
Buradan şöyle ilk pırpırıma ekledim. Sabitledim ilk pırpırıma, ikinci pırpırıma gelerek arada mesafemizi bırakıyoruz bu şekil. Şöyle yuva oluşturdum. Tekrardan geriye dönüyorum. Ben burayı üç defa şöyle iple yaptım mı şu şekil duruyor ya, ben seviyorum o şekil. Böyle bombalı durmasını seviyorum arkadaşlar. O yüzden e, ipimi şöyle üç yaptım. Bakın bir, iki, üç. Yani buradaki ipimi de çektim bu tarafa. Onu demek istiyorum. Şurayı hafif düzeltelim. Bak bu biraz fazla kaldı. Şimdi buranın içine altı tane orta boy pırpırımızdan yerleştiriyoruz. Şöyle ne küçük ne büyük, tek düğümle çalışıyoruz. Tekrar aynı şekil şöyle tutuyorum, ayarlıyorum. altı tane pırpırımızı yerleştiriyoruz. altı tane pırpırımı yerleştirmiş oldum. Şimdi buradaki yani en son pırpırıma iğnemi içinden geçerek tek düğüm sabitledim. Tekrar en baştaki pırpırıma giderek ipimi bu şekil geriye alıyorum. Ayarlıyorum. Çok fazla germeden ipimizi bu şekil ve pırpırlarımızın içinden yuva oluşturuyoruz. Yani içine üç tane pırpırımızı bir pırpırın içine yerleştiriyoruz.
Tekrar orta boy pırpırla başladık. Bakın böyle bir pırpırımızın içine aynı yere tekrar üç tane olana kadar aynı yere ayarlıyorum. İpim düğüm olmuş galiba. Evet, ipimi düzeltip geliyorum. Tekrar aynı yere batarak üç tane pırpırımızı oluşturduk. Geldim yanındaki pırpırıma tek düğümle geçiyorum. İkinci pırpırıma sabitledim burada. Şimdi buranın içine de tekrar üç tane bu şekil devam ediyoruz. Yani altı tane alt pırpırımız vardı bizim. Biz onları bu şekil üçer üçer içini üçer üçer pırpırlarımızı yerleştirerek sıra sonumuza kadar geleceğiz. Hep aynı boyuttan yapalım. Bu şekil. Ben sıra sonuna kadar üçer üçer yapıp e, geliyorum. Bu şekil hepsinin içine üçer üçer pırpırlarımızı yerleştirdik. Şimdi şöyle bu şekil ikisini üst üste getiriyoruz. Tutuyorum bu şekil. Buradan tam şu aralarında bakın, pırpırın içinden değil, ipimizin kaldığı yerden karşı tarafa iğnemizi geçirerek iki düğümle sabitliyorum. Sıkılaştırdım ipimi ve buradan ipimi kesiyorum. İpimi kestim. Biraz e, lale dedim ama zil modeli arkadaşlar. Ona daha çok benzedi gibi. Şöyle düzeltiyoruz daha sonra.
Şimdi içine hemen e, tohumumuzu hazırlayalım. Tohumumu ilk önce krem ipimle devam edeceğim. Hemen parmağıma bir kez doladım bu şekil. Tekrar böyle üç defa dolamamız yeterli. üç kez doladıktan sonra şöyle geçiriyorum iğnemi ortadan ve iki düğümle sabitleyerek çıkarıyorum parmağımda. Şöyle tekrar. Evet. Şimdi sarı ipimizle tomurcuklarımızı oluşturalım. Böyle tek tek ayırıyorum. Bildiğimiz tohumlardan arkadaşlar. Dilediğiniz tohumu da tabii ki de yerleştirebilirsiniz. Sabitledim hemen sarı ipimi. Şöyle küçük küçük minicik tomurcuklar yapalım. üç tane yeterli. Geldim hemen öbürünü ayırıyorum. Aradaki iplerimizi keseceğim. Sarı ipleri. Şöyle küçücük bir tohum oluşturduk. Çok fazla yoğun olmasın. Zaten pırpırlarımız da yoğun olduğu için. Şöyle kenarında herhangi bir yerinde tam ortadan alarak şöyle ayarlıyorum. Krem rengi ipimle devam ediyorum. Görünmesin diye düğümler. Şöyle ayarlayarak yerleştirdim bu şekil ve buradan bir düğümle sabitleyeceğim. Tam beyaz olan yerden. Açılmaması için ben iğneme iki defa dolayacağım.
Şöyle dip kısmından sabitledim ve ipimi artık kesiyorum. Modelimiz bu şekil devam ediyor. Ee, tabii ki çiçeğimizi farklı farklı renklerle, bir pembe atıyorum, mavi, işte açık mavi, bu şekil. Bu çiçekten bahsediyorum arkadaşlar. Bu şekil e, devam ediyor. E, buraya kadar izlediyseniz kanalıma destek olmayı unutmayın lütfen. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle Allah'a emanet olun.